Önce Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağları bıraksınlar. Çözüm süreci dediler. Bütün hepimizi cezaevine attılar, belediyelerimize kayyum atadılar. Yani onlar şimdi yeni anayasa diyorlar, muhtemelen yetkilerini genişletecek Cumhurbaşkanı'nın, hepimizin sesini soluğunu kesecek, ebedi saltanatını ortaya koyacak bir anayasa getirecekler. Yeni anayasa, burada yeni demokratik sivil bir anayasa olmasın diyen var mı? Yok. Peki yeni anayasayı kimle yapacaksın? Meclisteki çoğunluğuna güvenerek yapacağım bir anayasa 22 yıllık iktidarın gibi olur. Yeni anayasa hayır demiyoruz, sivil anayasa hayır demiyoruz. Demokratik bir anayasa olsun ama kadın arkadaşımızın demiş olduğu talepleri içersin. Kürdün dileni içersin. Emekçinin, emeklinin işte insanca yaşayabilecekleri ekonomik eşitliği sağlasın. Türkiye'deki bütün renkleri kapsayacak, Alevinin inanç hakkını tanıyacak bir anayasaya kim hayır der? Hiçbirimiz demeyiz. Yerel yönetimlerin, yetkililerin geliştiği, yerel demokrasinin geliştiği bir anayasa yok der misiniz? Yok demeyiz. O zaman yeni anayasada eğer samimilerse önce AİHM kararlarına uysunlar. Önce AYM kararlarına uysunlar. Önce Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağları bıraksınlar. Türkiye'de 16 milyon emekli var, öyle mi? 16 milyon emekli iktidar götürür, iktidar getirir. 16 milyon emekli istediğini iktidara taşır, istediği sorunu çözer. Onun için iktidarın günahı 99 sa bizim de günahımız var. Bir araya gelmiyoruz, birlikte değiliz. Ortak mücadele etmiyoruz. Kürdün ormanı yandığı zaman, Kürdün yöneticisi içeri atıldığı zaman, belediyesine kayyum atandığı zaman Bursa'dan bu adaletsizliktir, haksızlıktır. Eğer diyebilirsek emin olun biz bunları göndeririz. Bunların korktuğu tek bir şey var. Ne İsrail'den korkuyorlar, çünkü zaten ticaretleri devam ediyor. Ne de o emperyalist dedikleri ABD'den, Avrupa ülkelerinden korkuyorlar, çünkü göbek bağıyla onlara bağlıdırlar. Çünkü çok büyük yüzdelerle, dolarla faiz alan onlardır. Bunların tek korkusu Kürdün, Alevinin, emekçinin, ezilenin, Türk'ün, bu ülkede yaşayan ve %80 çoğunluğu oluşturan bizlerin bir araya gelmemizden korkuyorlar. O zaman biz de bunların gitmesini istiyorsak bir arada olacağız. Bak, bir arada olmamız için o kadar çok sebebimiz var ki. 4 milyon öğrenci, bir arkadaş söyledi, aç yatağa giriyor. Sabah erken çocuğunu okula gönderen anneler, babalar çocuğun cebine harçlık koyup koymamanın kaygısıyla yatıyorlar. Mutsuzlar.
Çocuğu giyinemiyor, çocuğu yiyemiyor, çocuğu kantinden bir şey alamıyor. Tamam mı? Bu ülkede 20 yılda AKP'nin iktidarı döneminde 40 bin tane işçi yaşamını yitirdi. 40 bin duyan oldu mu? 40 bin. Neredeyse benim ilimin yarısı kadar. 5 yılda enflasyon 5 yılda %500, 462 arttı. Ekmek sorunu var, adalet sorunu var, insanca yaşam sorunu var, demokrasi sorunu var. Ama muhalefet ne yapıyor? Maşallah hizaya giriyor, hazır ola giriyor. Siz mi böyle kazanacaksınız? Bu iktidarı böyle mi göndereceksiniz? Bu iktidar karşısında itiraz etmeyen, bu iktidarın yanlışlarını dile getirmeyen, bu halkın oyunu alıp onurluca onların geleceğine, iradesine sahip çıkmayan hiç kimseye güvenmeyin. Bu biz de olsak, bu DEM Parti'de olsa, sizin davanızı, sizin sorunlarınızı korkusuzca o kürsüde dile getirmeyen, siz de dayanışmayan, iktidara yancılık yapan kim olursa olsun mahkum edin. Bu iktidarı yaşatan biraz da muhalefetin eksikleridir. İşte değerli emekçi arkadaşlar, değerli işçiler, KHK'liler, Kürtler, Aleviler, neyi bekliyoruz Allah aşkına? Niye bir araya gelmiyoruz? Niye birbirimize kaygıyla yaklaşıyoruz? Şimdi Sırrı Başkan burada, Muş Belediye Eş Başkanımız, Muşlu arkadaşlarımız da burada vardı. Muş Belediyesi Türkiye'nin neredeyse en borçlu belediyelerinden birisi. Ya sadece iktidar böyle yönetmiyor. Onlara ait olan bürokrasi, onlara ait olan belediye, onlara ait olan bütün yönetimler aynı fikirle hareket ediyorlar. Tek bir amaçları var: daha fazla zengin olmak, daha fazla rant elde etmek ve bizi umursamamak. Biz de inşallah önümüzdeki seçimde bunları umursamayarak gerçek muhalefete, sizin sorunlarınızı sahiplenecek, çözecek muhalefete oy vereceğiz, onları kazandıracağız diyoruz. Türkiye'de AKP döneminde hayat bu kadar pahalı, insan değeri bu kadar ucuz olmadı. Hayat çok pahalı, su bile alamıyor insanlar. O çeşmelerden açılan işte içilmeyecek suyu çocuğuna içiriyor, o kadar pahalı ama insan değeri yok. Katil dışarıda, tacizci dışarıda, tecavüzcü dışarıda, hırsız dışarıda, çalan dışarıda, soyan dışarıda. Milyon dolarlık vergi usulsüzlüğü yapanlar yakın zamanda gördünüz dışarıda. Muhalif içeride, Selahattin Figen içeride, belediye eş başkanı içeride, milletvekili içeride. Geçen Hakkari'de çete mafya uyuşturucu ilişkilerini deşifre ettiği için bir gazeteci arkadaşın evi basılıyor, kapısı kırılıyor. Yani muhalefet yapanlar, insan olanlar, omurgalı olanlar içeride, yandaşlar, çalan, çırpanlar dışarıda. Sonra da Türkiye iyidir diyorlar. Bir de bir TÜİK belası başımıza çıkarmışlar, tam kendileri gibi.
Arkadaşlar, el insaf size soruyorum, biriniz cevap verebilirsiniz. Türkiye'de fiyatı ucuzlayan tek bir şey var mı? Ya belki biz bilmiyoruz. Ne? İnsan, evet o doğru. İnsan hayatı ucuz, ben zaten onu söyledim. Peki TÜİK enflasyonu yüzde kaç çıkarttı? Yüzde 49. Türkiye'de her şeye zam yapılıyor, enflasyon düşürüyor. Ya dünyada böyle bir örnek var mı? Her şeyin zam gördüğü bir yerde enflasyon artar. Yalancı TÜİK işte kendisi gibi iktidara hizmet etmek için yalan söylüyor. Gerçek enflasyon yüzde 88,63. Yani ENAG'ın yaptığı araştırmada her şeye zam geliyor, TÜİK'e göre bir şey yok. AKP iktidara geldiği zaman dış borcumuz 113 milyar dolar, araştırabilirsiniz. Şimdi 20 yılda dış borcumuz ne oldu? 513 milyar dolar. 400 milyar dolar fazla dış borç var. Daha yoksuluz. Diyorlar ki siz yağ kuyruklarınızda, yağ kuyruklarındaydı Türkiye. Ya yağ kuyruğundaydı, milletin cebinde para vardı. Şimdi Mersin gibi meyve sebze üreten bir kentte emekliler, emekçiler çürük meyve sebze almak için kuyruğa giriyorlar. Şimdi emekliler pazara gidiyorlar. Cepte para olmadığı için evin ihtiyaçlarını karşılamıyorlar. Keşke kıtlık olsaydı ama cebimizdeki para olsaydı, kuyrukta olsaydık. Çürük meyve ve sebzeye ihtiyaç duymayacak bir durumda olsaydık. Şimdi değerli arkadaşlar, Erdoğan diyor ki bize savunma sanayi teknolojisi parçası vermeyen ülkelere diyor ihracat yapar hale geldik. Ne ihraç ediyorlar bilmiyorum. Herhalde o 3. dünya ülkelerine ihraç ettikleri SİHA ve İHA'lardan bahsediyorlar. Bir şey daha ihraç ediyorlar. New York Belediyesi'ne rüşvet ihraç etmişler. Yani burada yetmiyor, dünyayı da rüşvete alıştıracaklar. Koskoca New York Belediye Başkanı'na bile rüşvet veriyorlar ha.